Sanatçı dostumuz burada olacak, Gönül Köşkü'nde misafir olacak. Bu arada hemen e, teşekkürlerimizi iletelim. İletmek e, istediğimiz dostlarımıza, arkadaşlarımıza. Bu programın ana sponsoru Beşoğlu Marketler Zinciri'ne çok teşekkür ediyoruz katkılarından dolayı. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ee, özellikle isimlerini de zikretmek istiyorum buradan. Sevgili Mehmet Beşoğlu, sevgili Bülent, sevgili Levent Beşoğlu'na ve satın almadan Alaaddin abiye. Beşoğlu Marketler Zinciri'nin tüm çalışanlarına çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ben gittiğim zaman her zaman benimle ilgileniyorlar. Böyle güzel dostlar olduğu süre içerisinde bizler de işte burada sanatçılarımızı, dostlarımızı ağırlayacağız, misafir edeceğiz, güzel şarkıları paylaşacağız. Buraya gelen misafirlerimizi güzel bir şekilde ağırladıktan sonra yolcu edeceğiz tabii ki. Yine Benimse Ünallar Mobilya'ya sahne sponsorumuzu e, hazırladıkları için teşekkür ediyoruz. Yine Ders Ayakkabı'ya çok teşekkür ediyoruz. Artık kıyafetleri değiştirdik. Bundan böyle spor. E, artık malum yaz geldi. Ders ayakkabı sağ olsun. Spor ayakkabılarımızı bizim için hazırlamış. Ve yine kıyafetlerimiz bu kez Scorpi Jeans'ten. Ee, sevgili Necmi abimize ve Nazım abimize çok teşekkür ediyorum. Bundan böyle Scorpi Jeans bizleri giydirecek. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ve yine emeği geçen tüm arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Tempo T V'de bu programın hazırlanmasında emeği geçen rejideki ve kameraman arkadaşlarımıza, tüm ekibimize çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Güzel bir şekilde e, ekranlara yansıtıyorlar bizleri. Çok fazla zaman kaybetmeyelim. Sanatçı dostumuz hazır. Azerbaycan'dan geldi kendisi. Manken. Evet ve sanatçı. Maşallah o kadar böyle e, dop dolu bir bayan ki. Alkışlar Vefa Zamanli için geliyor.
İller boyu sevdim seni, derdi qəmə saldın məni. Əhdə vəfa eyləmədin, ona buna satdın məni. İller boyu sevdim seni, derdi qəmə saldın Məni, əhdə vəfa eyləmədin, ona buna satdın məni. Gözün doysun, gözün doysun, gözün doysun, gözün doysun. Sensiz qəmə doldu ürək, bu acıya dözəm gerek. Sən gedək yar ilə dolan, səni yıxar bir yel fələk. Sensiz qəmə doldu ürək, bu acıya dözəm gerek. Sən gedək yar ilə dolan, səni yıxar bir yel fələk. Gözün doysun, gözün doysun, gözün doysun, gözün doysun. Artıq azad quş olmusan, ayrı bir güle qonmusan. Görəcəksən bir gün özün, mənsiz saralıb solmusan. Artıq azad quş olmusan, ayrı bir güle qonmusan. Görəcəksən bir gün özün, mənsiz saralıb solmusan. Gözün doysun, gözün doysun, gözün doysun. Baharın qoy xəzan olsun, Vefasızlar senle olsun, yüreğin dertlerle dolsun. Bəlkə doymaz gözün doysun, baharın qoy xəzan olsun. Vefasızlar senle olsun, yüreğin dertlerle dolsun. Bəlkə doymaz gözün doysun, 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 gözün doysun.
Vefa Zamanli. Teşekkür ediyorum sevgili Vefa. Ağzına sağlık, sağ olasın. Hoş geldin, sefalar getirdin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ya
Çok teşekkür ediyorum beni davet ettiğinize göre.
bu ne hareket? Bu ne hareket böyle?
Şu bir dakika elini versene.
Pardon.
Bir dakika. Kalbine bak.
Ne oldu? <laughs>
Kalbi, ama bir saniye, kalbim sağ tarafta değil. Cenab-ı Allah kalbim sol tarafta.
Oraya vurdu onun için oradan buraya geldi. Onun için.
Allah elini versin seni ya. Bakacağız birazdan senin de nabzının atışına bakacağız tabii ki.
Çok teşekkür ediyorum Ufuk Bey, sağ olun.
Hoş geldin, sefalar getirdin. İyi misin?
Sağ olun, çok iyiyim, çok mersiler size, sizin bu televizyonun rehberlerine, bütün burada çalışanlara.
Aa, elim kaldı sende. Şey pardon.
<laughs> Bir şey olmaz.
Pardon. Dalgınlığa geldi.
Herkese öz salamımı getiriyorum. Bir daha öpüyorum hamınızı öz adımdan ve bütün Azerbaycan seyircileri adından hamınıza çok sağ olun diyorum.
Azerba- Azerbaycan'da bizleri izliyorlar mı?
Öpüyorum. Evet.
İzliyorlar değil mi?
Tabii çok izliyoruz, çok da seviyoruz sizin programı.
O zaman
Gel.
Azerbaycan'a bir el sallayalım mı buradan?
Tamam, sarılayalım.
El sallayalım Azerbaycan'a.
<laughs> Öpücükler onlara.
Hoş geldin.
<laughs> Sağ olun, mersi.
Seni hemen yerine alalım. Diğer sanatçı dostumuzu alalım.
Tamam.
Birazdan muhabbetimize kaldığımız yerden devam edeceğiz.
İnşallah.
Arzuladığın gibi, dilediğin gibi istediğin yere oturabilirsin. Mekan bizim, gönül köşkü bizim. Evet, beraberliğimiz devam ediyor. Çok fazla zaman kaybetmeden hemencik diğer sanatçımızla gönül köşkümüze misafir edelim istiyorum. Bu akşam inanılmaz derecede coşkulu, eğlenceli başladık programa. Böyle ümit ediyorum ki devam edecektir. Hani oynamayan birisi olarak ben de oynamaya çalışıyorum burada. Ne kadar becerebiliyorum tabii ki izleyenlerimiz buna karar verecek. Ama şu ana kadar hiç oynamış bir insan değilim yani. İnşallah bu akşam başaracağız bunu.
Daha bu başlangıcı, başlangıcı daha oynayacak.
Peki başlangıç mı?
Daha dur.
Var mı böyle oyun hareketli, oyun havaları falan?
Daha, sen daha
Devam edeyim. Allah
Var
başlangıcı bu.
Allah.
var. Çok şeyler var.
Bakalım. Terleyeceğiz bu akşam. Vallahi terleyeceğiz. Evet. Abi bu akşam bakıyorum böyle maşallah.
Abi harici seyirci gelmeye başladı.
Hep kırmızılar gelmiş buraya maşallah.
Ne oluyor?
Metin abi de kırmızı. Ee, güzel sanatçı dostumuz da kırmızı.
Eyvallah.
Ve e, sevgili e, birazdan alacağımız sanatçı dostumuz Bilal Ertuğrul da kırmızılara bürünmüş. Evet, bir alkış da rica ediyorum sizlerden. Bilal Ertuğrul için geliyor alkışlar.
Daracık sokaklar duman bürüdü, daracık sokaklar duman bürüdü. Külahında beyler kızları aldı yürüdü. Külahında beyler kızları aldı yürüdü. Benim yarim küçücüktü, büyüdü. Sürüden ayrılan sürmeli koyun, şafaklar atıyor gel yarim uyu. Sürü sürüden ayrılan sürmeli koyun, şafaklar atıyor gel yarim uyu. Yüksek minarede kandiller yanar, yüksek minarede kandiller yanar. Kandiller şakına bülbüller konar, kandiller şakına bülbüller konar. İnsan sevdiğine böyle mi yapar? Sürüden ayrılan sürmeli koyun, şafaklar atıyor gel yarim uyu. Sürü sürüden ayrılan sürmeli koyun, şafaklar atıyor gel yarim uyu. Yüksek minareden attım iki taş, yüksek minareden attım iki taş. Ne anam var ne de babam ne kardeş, ne anam var ne de babam ne kardeş. Keskin bıçak oldu bana arkadaş, sürüden ayrılan sürmeli koyun, şafaklar atıyor gel yarim uyu. Sürü sürüden ayrılan sürmeli koyun, şafaklar atıyor gel yarim uyu.
Evet. Bir kırmızı, bir kırmızı bir erkeğe bu kadar mı yakışır? Gerçekten harika, gerçekten güzel. Yakışıklı, karizmatik abimiz sevgili Bilal Ertuğrul. Hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk kardeşim benim. Nasılsınız?
Ağzına yüreğine sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Ekranlar başındaki seyircilerimiz, siz de konuklara hoş geldiniz. İyi akşamlar diliyorum. Tempo T V'de şu anda Gönül, Gönül Köşkü'ne bir adım yaklaştım.
O zaman Gönül Köşkü'ne bir adım yaklaştınsa birazdan tam anlamıyla yaklaştırmış olalım. Seni içeriye davet edelim. Zaten içeridesin ama pencereden mi gireceksin?
Ben pencereden gireceğim ama. Evet.
Abi nasıl gireceksin oradan?
Gireriz be kardeşim ya.
<laughs> Peki seni hemen yerine alalım. Seni hemen yerine alalım. Teşekkür ediyorum sanatçı dostlarıma, arkadaşlarıma. Gerçekten baktığımız zaman Gönül Köşkü'nün e, oturma grubu zaten kırmızı gördüğünüz gibi. Ve akabinde Bilal Ertuğrul maşallah kırmızı bir ceket çok güzel de yakışmış. Hemen akabinde sevgili Metin Çay, o da kırmızı.
Ben spor takılıyorum bugün ya.
Ve sevgili Vefa, o da kırmızı. Ya siz anlaştınız mı?
Vallahi ben gelirken bu programa söyledim Metin Bey'e. Dedim ya hepimiz kırmızıdayız. Ama hiçbirimizin birbirimizden haberimiz yok tabii ki. Kırmızı giyineceğiz. Ben buraya geliyorum, Metin Bey kırmızıda. <laughs>
Hayır ben şimdi
Ya Ufukcuğum.
Hepimiz bir tek sen yaşlıdasın. Sen de kırmızı giy.
sevgili Vefa, kırmızıyı ben çok severim. Çok severim kırmızı rengi.
Siyah da var burada bak. Kırmızı siyah. Kastamonu Spor'u andırıyoruz.
Ama tamam şimdi Kastamonu Spor'u andırabilirsin de baktığın zaman böyle çoğunluk yüzde yetmişi kırmızı oluşunca hani kırmızı da bir insana bu kadar mı güzel yakışır?
Denk geldi.
Yakışır. Ben mesela kırmızıyı çok seviyorum.
Üçünüz de üzerinize alınız bu e, söylemiş olduğum cümleyi.
Ben alınmıyorum da hanımefendi alınsın. <laughs>
Ama yo yo gerçekten gerçekten üçünüz de güzel e, böyle kırmızıları özellikle seçmişsiniz.
Vallahi ben kırmızını çok seviyorum. Kırmızı güzel.
Ama bir anlaşma falan yok değil mi? Hani kırmızı giyinelim de gidelim.
Yok, yok vallahi hiç haberimiz yok yani birbirimizden.
Kesinlikle yok.
Burada gördük ki.
Kesinlikle yok.
Kez...
Peki sevgili Metin abi seninle başlayalım. Albüm çıktı sanırım.
Albüm e, okumalar falan bitti. Şu anda basımda e, ayın yirmi en geç yirmi, yirmi beşine doğru falan çıkacak. Kısmet olursa yirmi beşine doğru müzik marketlerde olacak.
yirmi beşine doğru çıkacak. İlk kez bu programda mı son albümü paylaşıyorsun?
Kendi programımda söyledim.
Ah ah ah.
Abi ilk kez de ne olacak yani? Kendi programını katıyorsun.
Yok anlatamadım. Ya tamam burada söyledim de yani e, ilk kez tabii kendi programımda söyledim. E, buraya geçen hafta da e, şeydeydim Mavi Karadeniz'de, yani isim vermek gibi ama Cemil Kaya'daydım. Orada da yani fazla söylemedim. İki parçamı veya üç parça söyledim. Ama bu akşam burada gerçekten.
İyi, sana iki tane okuttururuz biz daha. Ne olacak yani? iki, üç, beş yapar. İdare ederiz.
Aynen öyle. Kafana göre takıl ya.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Sağ olasın, sağ olasın.
Müzik marketlerde, raflarda yerini alacağın zaman albüm sana bol şans getirsin.
Ufukcuğum hakikaten çok uğraştık gerçekten. Ee, şöyle diyeyim ben sana. Altyapılarını falan çok değerli üstadlarla çalıştık. Ee, sazlarımızı Motor Ali lakaplı Ali Yılmaz çaldı. İbrahim Tatlıses'in sazcısı var, o çaldı. Buradan Fikret Hasani'ye, ayrıca e, Tuncer Keskin Aşkın Müziğe. Buradan sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Gece gündüz çok kahırlarımı çektiler. Yani bir albüm yaptık inşallah. Buradan Fikret Hasani'yi de.
Tuncer abi bir tanedir. Tuncer abi biz de selam göndermiş olalım. Sağ olsun. Ee, birçok organizasyonda birlikte çalışıyoruz. Ee, birçok festivallere birlikte gidiyoruz. Bu anlamda kendisini de kulaklarını çınlatmış olalım. Selamlarımızı e, göndermiş olalım Gönül Köşkü'nden. Ee, İnşallah dediğimiz gibi bu albümde de e, beklentini e, bulacağından hiç şüphemiz yok.
Bu albümde her e, yani ne ararsan var desem daha yer olur. Hareketli parçalar var, damardan parçalar var. Bir de özellikle yani Türkiye'm için bir parça yaptım. Vatanımdır Türkiye'm, bayrağım kan kırmızı, dalgalanır göklerde ay ile yıldızı diye. O da çok mükemmel bir parça oldu. Yani bir marş haline.
Kaç tane e, şarkı var albümde?
on iki tane.
on iki tane.
on iki tane var.
on iki şarkıdan oluşan güzel bir albüm. Peki albümün ismi?
beş tanesi bana kendime ait.
Albümün ismi nedir?
Plakam otuz yedi.
Plakam otuz yedi.
Plakam otuz yedi.
Evet, Kastamonulara güzel bir albüm geliyor. Çok güzel, çok güzel. Bu arada ekranları karşısında bizleri izleyen değerli izleyenlerimiz şu dakika itibariyle de telefonlarla bizlere ulaşabilirler. Telefonlarla da muhabbetlerimizi paylaşacağız. Yalnız e, sanatçılarımıza olan sorularınız varsa e, çok daha makbule geçecektir. Hatırlatmış olayım değerli izleyenlerimize. sıfır iki yüz on iki alan kodu iki yüz altmış dokuz yirmi bir kırk dört ve kırk beş numaralı telefonlardan bizlere ulaşabilirsiniz. Muhabbetlerimizi bu anlamda da paylaşacağız.
Bak Safrander'den e, S M S geldi. Osman Kaya'dan. Buradan başkana da sevgiler, saygılar gönderiyoruz.
Abi sende de ne göz varmış maşallah. Vallahi gözün pervane gibi dönüyor Metin abi.
Ne yapayım abi? Programcı olduğumuz için her tarafta gözümüz olması lazım.
Abi vallahi güzel yani. Benim gözlerim açılmadı abi.
Açıldı açıldı, sen farkında değilsin.
Aha, öyle mi?
Tabii.
Hadi bakalım. Sevgili Vefa, sen neler yapıyorsun?
Ben şimdi burada çok büyük bir şirket var. Yani albüm çıkarıyorum Türkiye'de, burada İstanbul'da.
Sen İstanbul'a yerleştin mi?
İnşallah. Hayır, yani ben e, turist olarak geliyorum.
Gel.
Evet.
Evet.
Ama burada albüm işi yapıyorum. Albümüm çıkacak. on sekiz parçadan ibaret. Yani beyaz zamanla uğraşıyorum.
Hı hı.
Aşağı yukarı bir, bir sene olacak yani. Gidiyorum, geliyorum. Yani bitmiyor. Gidiyorum memlekete. Giriş çıkış yapıyorum. Yine tekrar dönüp geliyorum. İnşallah az kaldı yani. Bu önümüzdeki aya e, bitiririz. on sekiz parça olacak dediğim gibi. Hepsi Türk parçalar olacak.
Aynı zamanda mankenlik yaptığın söyleniyor. Ben öyle bir bilgi aldım, doğru mu?
Evet, ben şimdi e, Berlin'de yaşıyordum. E, e, dört sene orada mankenlik yaptım. E, sonra oradan işte geldim Azerbaycan'a. Ondan sonra mankenliği bıraktım. E, Ama sanatçılığa daha çok üstün verdim.
Sanatçılığa soyundum. Peki e, baktığın zaman mankenlik mi yoksa sanatçılık mı daha iyi para getiriyor?
Ee, şimdi ben hiç zaman paranın ardınca giden insan değilim. Yani hiç zaman sevmem de yani para beni kendisi bulur. <laughs> Ama ben sənəti severim, yani səhnəni severim.
Yeter ki diyorsun e, emek verelim, harcayalım. Hı hı.
Ben kendim konservatuvar mezunuyum.
Çok güzel.
Ee, çok kasetlerim, çok albümlerim çıktı memlekette. sekiz klipim var. on üç albüm yaptım, kaset disk yaptım. Yani çok bütün Azerbaycan'ın televizyon kanallarında var.
Yayına girmeden önce e, Metin abi dedi ki e, Vefa dedi on sekiz yaşında, doğru mu?
Yok, on sekiz. <laughs> Yaşım koy gizli.
Yani.
Ne kadar veriyorsunuz beni?
E, ve e, şey Metin abi on sekiz deyince ben dedim yok dedim ya on sekiz değil, olsa olsa dedim yirmi iki yirmi üç yirmi dört yaşındasın.
Yok yok, on sekiz değil. Yok yok, yirmi dört yaşım var.
Bak doğru tahmin etmişim.
Evet, evet. <laughs>
Ya Ufuk at
Çok güzel.
Eski, şimdi geçen,
da.
Vefa, Vefa.
geçen hafta Metin, Metin Bey'in programındaydım. Çok teşekkür ediyorum bir daha ona. Davet etti beni Vatan T V'ye. Programına çıktım. Çok güzel de program yayınlanıyor, yayınlıyor. Bizim orada memlekette baktılar. Herkes mesaj yazıyor, telefon açıyorlar. Adam diyor çok güzel program yapıyor. Şimdi inşallah sizin programdan sonra da bir daha telefonlar sizin ünvanınıza gelir.
Şimdi bir saniye e, Metin abiyle anlaşmadınız değil mi?
Ne?
Birbirimizin reklamını iyi yapalım diye. He?
Yok yok, aslen yok. Yani ona onun anlaşmamıza ihtiyaç yok. Bile ki bu adam
Peki Vefa,
Bak şurada efendi efendi oturuyorum,
profesyonel.
Vefa, Vefa,
açtırma ağzını şimdi yani.
Bu profesyonel.
sevgili Vefa.
Benim ona söylememe ihtiyaç yok. Kendisi biliyor işi.
Vefa, e, bir telefon alalım mı?
Buyurun.
Hadi telefona sen bir alo der misin?
Diyerim.
O güzel sesinle.
Alo. Alo.
Alo.
Efendim.
Alo.
Efendim.
Hayırlı yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Merhaba, nasılsınız?
Sağ ol, siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun, mersiler.
Sevgili Zekeriya Bey.
Ee, iyiyim, teşekkür ederim. Programınız hayırlı olsun.
Zekeriya Bey, beni dinleyebiliyor musunuz? Duyabiliyor musunuz?
Duyuyorum, duyuyorum.
Televizyonun sesini bir kademe kısabilir miyiz? Lütfen rica ediyorum.
Tamam, nasıl şimdi?
Ee, biraz daha iyi, biraz daha iyi. Çok teşekkür ediyorum. Giresun'dan arıyorsunuz.
Ee, iyiyiz, iyiyiz. Çok şükür Allah'a. Siz nasılsınız?
Abi sen maşallah ben sormadan sen iyi istiyorsun peşin sıra vallahi. Peşin peşin.
Abi bir laf var şeyi uydurur da.
Ee, sizden bir şarkı isteyebilir miyim?
Ne istiyorsun abi?
Ela gözüm ben bu elden gidersem.
E ben gitsem olmaz mı?
Yok yok, siz gitmeyin oradan.
O zaman Ela Gözlü gitsin.
Sizin programınız çok güzel orada. Siz giderseniz biz bak oluruz.
Amcam eski kulak kesiklerden.
Ah Zekeriya abi. Peki kaç yaşındasınız?
Ee, ben on sekiz yaşındayım.
Bravo, tebrik ederim. Ben de on yedi yaşındayım. Abi ufak da cebime gir biraz yani.
<laughs> <laughs> otuz beş yaşındayım, otuz beş.
Çok güzel, güzel güzel böyle mutlu günler diliyorum sizlere. Sevgili Zekeriya Bey, sanatçı dostlarımız var.
Buyur.
Bilal Ertuğrul burada, Metin Çay burada, sevgili Vefa Zamanlı burada. Bir sorun var mı sanatçılarımıza?
Ee, arkadaşlar var da sesini duyamadım. Tekrar gelir misin bir zahmet?
O zaman hepsine bir şey yapalım. Bir merhaba desinler sana, seni uğurlayalım.
Ee, hep beraber merhaba demişler.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim.
Kendine iyi bakıyorsun, mutlu günler diliyorum.
İyi akşamlar, kendinize iyi bakın.
Sağ ol. Ee, şimdi arkadaşlar anons yapabilir miyim buradan? Türkü istek, bir istek yapabilir miyim?
Tabii tabii, ne demek, hemen.
Bulancak, Paşaku'na, orman işletme personeline, bir de Ordu Turnalı orman işletme personeline, tüm arkadaşlara kucak dolusu selam, aynen selamlar size de.
Ben de Giresun'a kucaklar dolusu selamlar gönderiyorum, seni uğurluyoruz. Kendine iyi bak, mutlu geceler diliyorum.
Sağ ol, size de hayırlı programlar.
Evet, sağ olasın. Metin Çay, hemen senden güzel bir şarkı paylaşalım.
Tabii ne demek, ne demek, ne demek.
Güzel bir şarkı paylaşalım. Şöyle biraz oynayalım, biraz döktürelim. Slow mu olsun?
Yok yok, bir slow olsun.
Hadi slow yapalım o zaman.
Gelsin bak ne güzel.
Dans edelim.
Yanımda ol, benimle kal. Kuru ekmek seninle bal. Eğer benden ayrılırsan, ecelim ol, canımı al. Eğer benden ayrılırsan, ecelim ol, canımı al. Ne yapam sensiz sarayı, şanı şöhreti parayı, saçının bir tek telini İnan değişmem dünyayı. Saçının bir tek teline, inan değişmem dünyayı.
Sen, sen aşkımsın. Sen eşimsin. Gönlümdeki güneşimsin. Senin uğruna ölürüm. Sen, sen dünyada her şeyimsin. Her şeyimsin. Her şeyimsin.
Sen dünyada her şeyimsin.
Evet.
Çok güzel.
Bu benim e, arkadaşım Malatyalı İbrahim'e aittir. Sonunda şiir okuyan da kendisidir. Buradan Malatyalı İbrahim'e de teşekkür ediyorum.
Öyle mi? İbrahim abimize selamlarımızı ulaştırmış olalım. Sağ olasın. Ee, kendisine de güzel güzel.
Parçamız nasıl?
Sen de güzel yorumlamışsın. İbrahim abi de şiiri maşallah. Yani tam böyle koparıcı noktadan yakalamış yani.
Damardan yakalamış değil mi?
Yani yakalamış işte.
E, yılların adamı ne olacak tabii.
Peki.
Ona da buradan sevgiler saygılar gönderelim.
Sen de yerini alalım. Muhabbetimizi orada devam ettirelim.
Şöyle bir yerime oturayım.
Teşekkür ediyorum. Güzel şarkıları tabii ki paylaşmaya devam edeceğiz. Değerli izleyenlerimizden mesajlar gelmeye devam ediyor. İlgilerine alakalarına çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Ee, sevgili Bilal abi. Vallahi çok yakışıklısın bugün ya.
Ya kardeşim ben...
Harbiden çok yakışıklısın.
Yok o kadar da değil canım.
Hep gözüm takılıyor yani.
Niye takılıyor kardeşim? Nazar mı değdireceğim bize?
Ne bileyim yani o ceket yakıyor. E içindeki gömlek beyaz gömlek. Mübarek o da güzel.
Abi biz biz bir kere tekstilciyiz. Ee, kendime yakışanı bulmak için çok uğraşırım ben.
Ee, uğraşmana gerek yok. Tekstilciler senin ayağının hemen altında zaten.
Evet.
Hangi mekana girsen oradan bir tane ceket, oradan bir tane gömlek, bir tane pantolon. Oh, ağlayan gözler bize ağlasın abi.
Ufuk, e, Ufuk bir şey keşfedemedin. Kime benziyor?
Nasıl yani?
Kime benziyor?
O biraz sonra anlık sorularda var, sen merak etme.
Hayır, sollarda değil. Boksör Mike Tyson vardı ya.
He.
Onun tüy siklet hali, imaj o biçim.
Şimdi abi siz e, şöyle bir güreşe tutulsanız şurada ne olur?
Beni e, rakamat eder ha. Metin abi e, sporcu. Biz neciyiz?
Yok, uzun zamandır spor yapmıyor. Ben biliyorum.
Ya yapmasın abi şimdi onun e, olsun.
O pas tutmuştur. Pas tutmuştur. Albüm çalışmaları nasıl gidiyor sevgili Bilal abi?
Şimdi ben altyapıları aslında e, yaptık. Geriye çekildik. Benim de bir tane şarkım var Kastamonu'yla ilgili. Benim aşk numaram otuz yedi.
Evet.
Bir de e, iki tane de Malatyalı İbrahim'den aldım. Kaynana var. Çok süper.
Hı hı.
Biz de geriye çekildik. Bekliyoruz biraz piyasalar düzelsin diye.
Açılsın, düzelsin.
Açılsın diye. Bizim o kadar acelemiz yok.
Peki birazdan organizasyonlarla, festivallerle ilgili konuşacağız. Muhabbetimize devam edeceğiz. Az sonra sevgili Vefa Zamanlı'dan yine güzel bir eser paylaşacağız. Ha?
Şimdi mi?
Yok, şimdi değil.
Az sonra.
Az sonra paylaşacağız.
Tamam.
Neden az sonra?
Reklamlar.
Reklamlar mı?
Evet, kısa bir reklam arası verelim.
Reklamlar.
Reklamların hemen akabinde tekrar birlikteliğimiz kaldığı yerden devam edecek. Bizden ayrılmayın.